Bunlar işte çok şükür iki günde de olsa bitirdim. Bunun geliriyle ufak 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 eksiklerimi tamamlarım. Peki yargıdaki insanlar insan olsa da bizim paramızı verdirse olmaz mı? Çünkü neticede biz sizin için her şeyimizi verirken siz bu din düşmanlarına, vatan hainlerine destek vererek hem dünyanızı hem ahiretinizi yok ediyorsunuz. Yine de Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun diye. Ne diyek? Bunlar yeni püsküller. Bizim yaptığımız işi kimse yapmıyor. Çünkü severek yapıyoruz. Bu fonlar şu an zengin sosyetenin gözde. Kristal vazolara, köşelere, düğün ürünlerine. Bu boyama sistemi dikkat etsen bırakmadım. İşimi kirişlemedim. Severek yaptım. Ve o yüzden böyle doğal, ağır bir görüntüsü var bunların. Bunlar da kozalaklar, dekorda kullanılacak olan. <laughs> Bunlar işte bizim buradaki boyalarımızı dökmüşler ne yazık ki. Birini normalde aşağı inişimi de göstereyim de. elli iki yaşından sonra şehitler yer şehitlerin arasına yağmalıyorlar. Sırf zulüm olsun diye zevkine. Burada Afganlar geldiğinde şu çöp tenekesi için bunun mor renkli boyayı döktüler. Sonra para için anlaşamadılar. Pislik yapıyorlar. Öbür boyayı da döktüler. Pembe, mor, mavi renklerim yok. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Şimdi para ayarlayacağım. Geriye kalan püskülleri boyayacağım. Herkes büyük bir zevkle seyrediyor. Düşünün, sizin sadakanız. Veren adamı her yerde yolunu kesiyorsunuz. Yarın ben adım gibi biliyorum. Olaylar kontrolünü kaybettiğinde bilerek üç kuruş menfaat için yolumuzu kesen, bizi kötüleyen insanlar bir delinin açıkladığı hükmü durduramazlar. Çünkü onlar da ateşi ateş söndürmez. Ateşi ancak Allah rızası için yapılan hizmetler. Ve yirmi sekiz yıl sonra hakikati isteseler din adamları, bilim adamları bu ülkede, bu ülkede çıkarmasalar dahi dünyanın her yerinden olayı ortaya çıkarır, bu ülkede taş üstünde taş bırakmazlar. Kemal Sunal Milli Piyango'dan para çıkıyor. Diyorlar sen bu parayı ne yapacaksın? Ya diyor bu yaştan sonra gelen paranın üzerine ancak ancak sıçılır diyor, tuvalet yapıyor. Yüz binlerce bu vatanın evladı sırtından vurup şehit olacak. Yüz tane ülkenin ahını alacak, sonra hakikati ortaya çıkaracaksınız.
Peki biz bizdeki emanetlere gelince biz dünyanın en zengin insanıyız. Hem maddi hem manevi. O yüzden bedelini yatırabiliyor. Bedel sizin bedeliniz. Siz bu kadar fakirleşmişsiniz. Yarın bir gün ahir zamanda beklenen emanetler bizde olduğu ortaya çıkınca bütün dünya maddi manevi destek verecek. Ama bu ülkede ne yazık ki bizi ne hale getirdilerse hepsi o hale gelecek. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.